Erciyes'te <clears throat> bu sene sezonu erken açtık. Öyle olunca şu anda da yeni sezon öncesinde çok güzel bir tablo oluştu açıkçası. Erciyes'imiz zaten kartpostal gibi bir dağ. 30 Kasım'da açmış olmanın verdiği bir keyfi yaşıyoruz açıkçası. İşletmelerimiz, buradaki kayak hocalarımız, bizler, herkes gayet memnunuz erken açılmasından sezonun.
Şu ana kadar ilgi de çok iyi çünkü insanlar özlemişlerdi. Bu sene erken gelmesiyle ve şehirlere de karın yağmasıyla birlikte insanların aklına kayak erken düşmüş oldu. Şu ana kadar en son bu hafta sonu 70 bin misafir ağırladık. Açıldığımızdan bugüne kadar da yaklaşık 200 bin civarında genel bir misafirimiz oldu. Şu anda hem bizler hem otelciler, Erciyes Kayak Merkezi hepimiz çok mutluyuz. Sezonumuz erken açılması dediğim gibi uzun bir kayak sezonu olacak, kış sezonu olacak. Evet, hala fırsat var. Fırsatı <laughs> kaçırmasınlar diyoruz. Pistlerimiz, otellerimizin misafirleriyle dolmadan hemen onları bekliyoruz. Erciyes'e bütün yurt içinden, yurt dışından tüm misafirlerimizi bekliyoruz. Bildiğiniz üzere çok geniş pistlerimiz var. Türkiye'nin en büyük kayak merkezi. Bu anlamda herkese hitap eden bir kayak merkezi. Hem yeni başlayacaklara, hem öğreneceklere, hem de uzmanlar için işte 4 farklı giriş noktası olan birbiriyle bağlantılı pistler, 112 kilometre pistlerimiz, 19 mekanik tesisimizle herkes kendine göre bir şey bulabilecek. Ailecek, arkadaş gruplarıyla herkesi Erciyes'in keyfini sürmeye birlikte davet ediyoruz.